Cristina! Cristina!
İşte kız.
Who's there?
Me!
Oh, Ezio! I should have known.
May I come in?
Fine, but only for a minute.
A minute is all I need.
Indeed.
Well, wait, that came out wrong.
<laughs> Ulan.
Come here.
Oh, oh, Ezio.
Bu hangi tuştu acaba? Kaçırdım mı? Abi tuşlara basıyorum ama. Küçük izleyicilerim için buraya geçebilirim. Ya geçmeme gerek kalmadı. Tabii canım, bir dakikada girdik içeriye.
Cristina!
Sabah oldu.
Cristina! Svelia! Your tutor will be here soon. Come, my daughter. Is it really so terrible that... Figlio d'un cane! What is this?
Perdonate, messere! Chiedo venia!
I'll kill you!
No, no, that's not necessary.
Guards! Guards! Voglio la sua testa!
Ya ne gerek var böyle bir şey ya?
There's really no need for violence.
Ay bence de hiç gerek yoktu ya. Arkadaşlar bir dakika. Şuradan gideyim. Kaçmayı öğretiyor bize şimdi oyun ama.
You have me confused with someone else. She needed some help with some things.
Pardon bir saniye.
Mostly innocent.
Beni buraya görmüş olabilir. Yok. Fark etmediler.
I don't want to know.